Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 20 Eylül'de yapacağım kitap okuma maratonu duyurusu bu arkadaşlar. 20 Eylül 30 Eylül arası 10 günlük kitap okuma maratonu yapacağım. Ve kitap okuma maratonuna hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Okuma maratonumuz şu şekilde olacak. 10 gün sürecek ve istediğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden kitabı okuyabilirsiniz. Ve her gün okuduğunuz kitapla ilgili kanalımın topluluk kısmına okuduğunuz kitabın yorumlarına bahsederseniz, okuduğunuz hangi kitap okudunuz ve kitabın konusu ya da gün içinde devam ediyorsanız kaçıncı sayfada kaldığınız ve kitap bittikten sonra kitapla ilgili görüşlerinizi yazarsanız etkileşim açısından da iyi olur arkadaşlar. Bir de Facebook'ta da görüyorum arkadaşlar, kitap grupları var. Böyle 10.000, 20.000, 5.000 takip eden ve her gün okudukları kitapları paylaşıyorlar. Bir etkileşim oluyor. Ben şunu anlamadım. Şimdi hepimiz sonuçta kitap kanallarını takip ediyorsak kitap okuma alışkanlığı olan insanlarız. Ama bir etkileşim de yok. Yani sadece bir videoyu izleyip işte beğendim beğenmedimden ziyade hani kitap okuyan mesela kitap okuma maratonu kitap okuma alışkanlığı açısından insanları da motive ediyor. Beni ediyor şahsen. Daha çok motive oluyorum. Süreklilik açısından da bence kitap okuma maratonları çok önemli. Hani bir katılmamız gerekli bir etkileşim olsun ve daha çok kitap okuma alışkanlığı kazandıralım. Şimdi şöyle düşünüyorum ben kendi açımdan. Kendi kitap kanalımı, benim kitap kanalı kurmamın iki amacı var. Birincisi kendi okuma alışkanlığımı da daha da artırmak, kendimi de daha geliştirmek. İkincisi de daha geniş kitlelere ulaşarak daha çok insanlara kitap okuma alışkanlığı kazandırmak. Bence kitap kanallarının ilk hedefi bu olmalı. Benim kanalımın amacı bu, kurma amacım. Kendi okuma alışkanlığımı da artırmak ve daha çok insana kitap okuma alışkanlığı kazandırmak. Ve bunu kendimce, kendimden örnek vereyim. Çevremde akrabalarım ve iş arkadaşlarım olarak 7-8 kişiye kitap okuma alışkanlığı kazandırdım. Şöyle kazandırdım. Kitap okumayı sürekliliği yoktu. Her gün okumuyorlardı. Çok nadir okuyorlardı. Ve ben de sürekli kitap okumaktan bahsederek, kitap okumanın faydalarından bahsederek onlar da düzenli olarak okumaya başladılar. Yani ülke olarak da kitap okuma alışkanlığı düşük biliyorsunuz. Yani düşünün, bir Japonya'da bir kişi yılda 25 kitap okuyor. Bir Fransa'da bir kişi yılda 7 kitap okuyor. Bizde de 6 kişi bir kitap okuyor. Yani bir televizyon izleme ortalaması günde 5-6 saat arası, internete girme süresi 3 saate yakın ama kitap okuma ortalaması 1 dakika. Kitap okuma alışkanlığı olan hepimiz olarak sizce kitaplar bu kadar az okunmayı, bu kadar az takip edilmeyi, bu kadar kitap kanalları olarak da takip edilmeyi, izlenmeyi sizce hak ediyorlar mı? Bence hak etmiyorlar. Ve bunun için de ne yapmamız lazım? Hani sadece kitap kanalları olarak değil, kitap okuma alışkanlığı olarak hepimize iş düşüyor. Hepimiz çevremizde en az bir kişi bile kitap okuma alışkanlığı kazandırabilirsek ülke olarak da kitap okuma oranı gerçekten yükselir. Yani bu diyelim okuma oranı %5 iken %40 olmaz. Çünkü kitaba karşı genel olarak bir ön yargı var. Ön yargıları kırmak çok zor ama imkansız değil. Yani en azından okuma oranını %5'ten %7'ye çıkarabiliriz. Bunda hepimize iş düşüyor. Bu sadece kitap kanallarıyla da olacak bir şey değil. Hepimiz kitap okuma alışkanlığı olan insanlar olarak çevremizde en azından bir kişiye bir okuma alışkanlığı kazandırabilirsek en azından ülke olarak da okuma oranımız yükselir. Ben böyle düşünüyorum. Ve ben bunun için Okan'ın Kitaplığı kanalı olarak elimden geldiği kadar emek sarf edeceğim. Zaten kitap okuma maratonlarıyla elimden geldiği kadar emek sarf ediyorum. Ama bu sadece kitap kanallarıyla da olacak iş değil. Biz bilinçli insanlar olarak, kitap okuma alışkanlığı olan insanlar olarak bence hepimize iş düşüyor. Mesela akrabalarımız olabilir, okuyorsak okul arkadaşlarımız olabilir, çalışıyorsak iş arkadaşlarımız olabilir. Bulunduğumuz ortamlarda en azından kitap okumaya az önyargılı olan arkadaşlara sürekli kitaplardan bahsedersek, kitap okumanın faydalarından ve öneminden bahsedersek en azından bir kişi bile kitap okuma alışkanlığı kazandırabilirsek en azından ülke olarak da kitap okuma oranımız yükselir. Mesela Facebook gruplarında görüyorum. Çok güzel etkileşimler var. Yani kitap soru paylaşım yapıyorlar. Hangi kitabı okuyabilirim diye soruyorlar. Ya etkileşim olmadan hani etkileşim kitap okuma alışkanlığı açısından bence çok önemli. Hani sadece benim kanalım olarak da değil. Mesela kitap okuma maratonlarına katılmamız lazım. Çünkü süreklilik ve motivasyon açısından da bence kitap okuma maratonları daha iyi oluyor ve daha çok da kitap okuyoruz. Ben kendimden biliyorum. Yani çünkü sürekli kitap okuma maratonu yapıyorum. Ve yaptığım maratonlarda okuduğum kitap sayısı da çok arttı. Ve bunu yapmamız da lazım. Mesela Facebook'ta kitap grupları var. 1000 kitap uygulaması var. Orada bir yıllık kitap hedefimizi yazabiliyoruz ve kaç günde kaç kitap okumamız gerektiğini söylüyor program, uygulama. Alıntı paylaşabiliyoruz. Çünkü etkileşim olmadan, etkileşim olduğu zaman insan daha çok motive oluyor ve daha çok da kitap okuyor. Bunu da YouTube'da mesela kitap okuma maratonlarına katılarak, yani sadece video izleyerek de değil. Hani etkileşim içinde olmamız lazım. En azından motivasyonumuz da artar, süreklilik de artar. Mesela Facebook'ta en az 3, 4, 5 tane güzel kitap Grupları var. Katılabiliriz. Orada oranın tavsiyelerinden de faydalanabiliriz. Paylaşım yapabiliriz. Bence bunu yapmamız lazım. Ve tekrar söylüyorum, ayın 20'sinde kitap okuma maratonu var. 10 gün sürecek. Dilediğiniz kitabı okuyabilirsiniz. Beğendiğiniz kitabı ve her gün okuduğunuz kitaptan bahsederseniz topluluk kısmına etkileşim açısından da çok iyi olur. Ve ben her ay 2 tane kitap okuma maratonu yapıyorum. Ayın 1 ile 10'u arasında, 20 ve 30 arasında, yani 10'ar günlük 2 tane maraton yapıyorum. Bana göre kitap okuma alışkanlığının sürekliliği açısından ve motivasyon açısından da kitap okuma maratonları bence çok önemli. Ve kanalımda kitap okuma maratonlarına en önem verdiğim şey kitap okuma maratonu. Ondan sonra da kitap önerileri, kitap yorumları ve kitap alışverişi videoları gelecek. Bu Eylül'ün sonuna doğru da 20 tane kitaptan oluşan bir sipariş oluşturdum Amazon'dan. Sipariş vereceğim ve onun da videosu gelecek. Arkadaşlar uzun lafın kısası kitap okuma maratonlarınıza hepinizi bekliyorum. 20 Eylül 30 Eylül arasında kitap okuma maratonumuz var. Ve bu arada kanalıma destek olursanız, videolarımı izler ve beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.